Bismillahirrahmanirrahim. Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün insanlık tarihinin en temel düşünce sorularından birine birlikte bakacağız. O da neydi? Geçen hafta bahsettik. Yaratıcının varlığını araştırmak neden gereklidir sorusu. Geçen hafta bu soruyu sorduk ve bu soruya hem dini teolojik açıdan, hem felsefi açıdan, hem sosyolojik açıdan cevap vermeye çalıştık. Yani birinci cevabını vermeye çalıştık. Geçen ne üzerinde durmuştuk daha çok? Bu gereksinimin, bu ihtiyacın insanın fıtri bir özelliği üzerinde durduk. Yani insan elimizdeki verilere göre fıtreten tarih boyunca yaratıcının var olup olmadığını araştırma ihtiyacı duymuştur. Bu da bu meselenin insanda fıtri olduğu veya genetik olduğunu göstermektedir. Bugün inşallah yaratıcıyı araştırmanın başka bir nedenine değineceğiz. O da Arapçada defe dırarıl muhtemel diye geçen, Türkçe'de muhtemel zararı önleme nedeni. İnsanın çok önemli, en önemli özelliği neydi? Akıl. Akıl bizi diğer canlılardan ayırt eden en önemli özelliktir. Peki akıl nedir? Akıl, akletme, bağlama, tahkim etme anlamına geliyor. Yani tedbir alma özelliğimiz var, önlem alma özelliğimiz var. Birçok hayvanda, canlıda da bu özellik var. Fakat bir farkla biz bunu düşünerek yaparken düşündüğümüzün de farkındayız. Diğer canlılar ise bunu yaparken fıtri yazılımı dolayısıyla yapıyor, genetik yazılımı dolayısıyla yapıyor. Fakat düşündüğünün farkında değil. Bu bizi farklı kılıyor diğer canlılardan. Düşünüyoruz ancak düşündüğümüzün farkındayız. Diğer canlılar ise bir önlem alırken, tedbir alırken kendi neslinin devamı için, beslenmesinin devamı için bunun farkında değil. Yani düşündüğünün farkında değil.
En önemli özellik bu. Bu akli bir özelliktir. Tedbir alma, önlem alma. Ne yapıyoruz mesela? Kışa girişteyiz şu anda. Kışlık elbisemizi çıkarıyoruz. Yakacağı hazırlıyoruz. Zahirelik gıda hazırlıyoruz. Niye hazırlıyoruz bunu? Muhtemelen kışın yüzüstü kalmamak için, sıkıntı yaşamamak için henüz kış gelmeden önce, henüz soğuklar bastırmadan önce onu düşünüyoruz ve bu önlemi alıyoruz. Önlem almadır bu. Bu bizi farkındalık sahibi olan bir canlı kılıyor. Öyleyse buradaki muhtemel zararı önleme ilkesi veya nedeni şöyle düşünülmüştür. Tarih boyunca çok sayıda peygamber olduğunu iddia eden şahsiyet gelmiş. Çok büyük toplulukları peşinden sürüklemiş. İnanır kişi veya inanmaz. Ancak böyle bir olgu var tarihte. Gelmişler, kitap indirdiklerini iddia etmişler, yasa indirdiklerini iddia etmişler ve demişlerdir ki bizi yaratan bir ilah var. Böyle bir iddia. Şimdi burada bu iddia önünde insanın iki seçeneği var. Ya bunu reddeder, bunlar boş hikayeler der ya da ilgisini çeker ve araştırma gereği duyar. İşte burada insanın muhtemel zararı önleme akli yetisi bunu araştırmanın gereği olduğunu ortaya koyuyor. Yani akla uyan, mantığa uyan böyle bir iddiayı araştırma gereğidir. Çünkü bizde önceden muhtemelen oluşacak zararı önleme özelliği var. Tedbir özelliğimiz, akli özelliğimiz var. Bundan dolayı Yüce Allah'ın, yaratıcının varlığını araştırma gereği ortaya doğuyor böylece. Akli nedendir bu. Yaratıcının varlığını, var olup olmadığını araştırma gereği ortaya çıkıyor. Buna işte Arapçada def ad-dirar el-muhtemel, zararı önleden, önceden önleme girişimi deniyor. Neden? Çünkü eğer bir ilah varsa, bizi yaratmışsa, bu nimetleri kendisi vermişse, canımızı da kendisi alıyorsa, o zaman muhtemelen bu ilahın bizden bir talebi de olabilir. Eğer bu ilahın bizden bir talebi varsa ve biz bunu araştırmaya tenezzül etmemişsek muhtemelen bizi cezalandırabilir.
Böyle bir ihtimal var. Olur veya olmaz ayrı bir şey. Böyle bir ihtimal var. Böyle bir ihtimal önünde o zaman bu ilahın veya yaratıcının var olup olmadığını araştırmak aklın gereğidir. Buna felsefede kumar argümanı denmiştir. Özellikle bu kuramı Pascal, e, Blaise Pascal ortaya atmıştır tarihte. Büyük felsefeci ve buna kumar argümanı demiştir. Neden kumar argümanı denmiştir buna? Diyor ki Pascal, yaratıcıya inanmayı bir bahis benzetmesi yapmıştır. Yani kumara benzetmiştir. Hayat bir oyundur demiş. Her insan yaratıcının varlığı üzerine bir bahis oynamak zorundadır. Başka seçeneği yoktur. İnanan sonsuz mutluluğu kazanma ihtimaline bahse girer, inanmayan ise sonsuz kayıp riski alır. İddia nedir? Dini iddia diyor ki, eğer yaratıcıya inanmazsan ve yaratıcının talebi doğrultusunda bir hayat sürmezsen ahiretini kaybedeceksin ve ahiret dünya gibi değil, orası daimi, burası fani, fena yurdu, orası beka yurdu. E öyleyse eğer inanmazsak ve ilah olduğu ortaya çıkarsa ve biz eğer önceden inanmamışsak, araştırmamışsak çok büyük bir zarara uğrayabiliriz. Diğer yandan eğer kişi Allah'ın varlığına inanırsa ve ilahi, dini kitapların gösterdiği doğrultuda yaşamını sürdürürse ve ahirette böyle bir şey çıkmazsa, Allah çıkmazsa, boş bir şey çıkarsa zararın ne olur? Küçük bir zararın olur, çok büyük bir zararın olmaz. O küçük zarar da zamanla alakalı, işte ibadet için zaman ayırdım gibi ufak bir zarardır. Bu nedenle bu kurama kumar kuramı denmiştir ve kumara benzetmiş Blaise Pascal. Yaratıcının varlığının varlığını araştırmanın gerekliliği özellikle felsefi ve sosyolojik açıdan şöyledir. İnsanın anlam arayışı var. İnsan daima anlam arayan bir varlıktır. Bakın günümüzde yirmi birinci yüzyılda insanlığın çektiği en büyük sıkıntı bir anlam yitiminden kaynaklanıyor. İnsanlık boşluğa düşüyor şu anda. Nedir? Her, her şeyi artık özellikle yeni nesilde de bu çok yaygın, anlamsız buluyor. Neden çalışayım? Çalışmayacağım. Neden başarılı olayım? Başarılı olmama gerek yok. Neden iyi bir insan olayım? Olmama gerek yok. Şöyle düşünüyor genelde insan mesela inançla alakalı olduğu zaman.
Eğer Allah yoksa, yaratıcı yoksa, ahirette hesap, ceza ve ödül yoksa, ben neden örfün bana dayattığı kurallara uyuyayım? İşte hırsızlık yapma, yalan söyleme, değil mi? Neden söylemeyeyim? Neden hırsızlık yapmayayım? Diyeceksin ki e, dürüst insan olursun. Neden? Kime göre dürüst insan olurum? Bir ölçütün olması gerekiyor. Bakın burada inanç bize bir ölçüt sunuyor. Diyor ki yaratıcı var, bir kural koymuş, adalet kuralı. Ve eğer bu adalet kurallarına uymazsanız ahlaki kurallara o zaman zarara uğrayacaksınız, cezasını göreceksiniz. Tıpkı okullarda olduğu gibi başarılı olduğu zaman öğrenci ödüllendirilir, başarısız olduğu zaman ise cezalandırılır. Ona benzetilmektedir hayat. Bu nedenle burada yaratıcıya inanma bize çok şey sunuyor. Şimdi ateizm çok yaygın. Çok şeyi reddediyor ateizm. Aramızda bizim kurallar, kaideler var değil mi? Bir şeyin doğru olup olduğunu hangi ölçüyle biliriz? Şu anda genelde örf, yani toplumun değer yargılarıyla, fakat toplumun değer yargılarını oluşturan en büyük etken dindir. Neden birbirimizi kesip yemiyoruz? Örnek. Çok uç bir örnek olabilir. Fakat dünyada bu yaşanıyor. Yamyamlar var. İnsan öldürüp yiyor. Biz neden yapmıyoruz? Çünkü bizim inancımıza, kültürümüze göre bu çok yanlış bir şey. Çok büyük bir haram. Ama diğer yamyamlara göre ölçü yok elinde. Allah'ın varlığına inanmıyor veya inandığı ilahın insanlığa sunduğu yaşam tarzında böyle bir ilke yok. Yapıyor bunu. Hindistan'da bir örnek vereyim size. Bazı kabileler var. Kadının kocası öldüğü zaman kadın da canlı canlı kocasıyla beraber yakılıyor. Şu ana kadar yapılıyor bu. Ve onların inancına göre, kültürüne göre bu çok doğal bir şey. Bize çok ilginç geliyor. Ama bunlar şu anda dünyada yaşanan şeyler. Dolayısıyla ölçü olmalı. Ama nasıl bir ölçü? Burada işte İslam, Kuran ve Ehl-i Beyt bize bir standart sunuyor. Şunlar yasak, şunlar caiz şeklinde. Bunlar mübah, bunları yapabilirsiniz. Bunlar yasak, size zararı dokunur şeklinde. Özellikle bu Kumar argümanı dediğim, yaratıcının varlığını kanıtlamaz. Bu ihtimal kanıtlamaz. Zaten o amaçla bugün sunumu yapmıyoruz. Ancak yaratıcı fikrinin ciddiye alınmasını rasyonel kılar. Yani akli, mantıki kılar. Hangi argüman? Muhtemel zararı önleme argümanı rasyoneldir, aklidir, mantıkidir, mantığa uygundur. Çünkü akılsal bir varlık sonsuz bir zarar ihtimalini asla göz ardı edemez. Bu bilgi teorisinde epistemik, yani mantıki, sorumluluğa, akla dayalı mantıklı neden olarak adlandırılır. Bir iddia büyük sonuçlar doğuruyorsa onu araştırmak rasyoneldir. Eğer doğurmuyorsa irasyoneldir. Dolayısıyla Tanrı'nın, yani Allah'ın, yaratıcının varlığını sorgulamak aklın kendi doğasına uygun bir tutumdur. Zaten bu nedenle insanlık tarihinde hep insan bunu araştırmıştır. Bunun tabii sosyolojik bir boyutu var. İnanç ve toplum ilişkisi boyutu var. Yaratıcı kavramı toplumların ahlak sistemlerini, değer yargılarını ve dayanışma biçimlerini şekillendiren temel unsurlardan biri. Ahlakımız bizim neye dayanıyor şu anda? İster inançsız ol, ister ateist, ister deist, ister agnostik ol. Yaşadığımız kültürde bizim ahlaki değerlerimizi ne oluşturuyor? E, inanç oluşturuyor. Kiminle evlenebileceğimizi, kiminle evlenemeyeceğimizi belirleyen olgu nedir? Dindir, inançtır. Eğer inancı çıkarırsanız, eğer Allah'ı hayatınızdan çıkarırsanız o zaman evlilik meselesinden tutun, diğer bütün meselelere kadar hepsi tartışmalı olur. Hepsi. İnsanın bir tür hayvandan da farkı olmaz. Bu nedenle burada inanca ben e, dikkat çekmek istiyorum. Ateist bir insan için bunların bir önemi yoktur. Varsa da kültüreldir. Kültürel olan şey de daima değişim içerisindedir. O yüzden şu an eğer kültürel amel ediyorsa bu ileride değişmeyeceği anlamına gelmez. Ancak inanca bağlıysa, inancı dolayısıyla öyle hareket ediyorsa bu daha sağlam Bir çizgide olduğunu gösterir veya göstermiştir tarih boyunca. Sosyolojik olarak yaratıcı fikri toplumda şu üç işlevi yerine getirir. Bir, ahlaki düzen. Yaratıcı inancı insan davranışlarını mutlak bir otoriteye bağlayarak etik bir sınır oluşturur. Sınırlarımızı belirler ahlaki olarak. Araştırmalardan terk edilen bir yaratıcı fikri, fikri ahlakın da göreceli hale gelmesine neden olur. Az önce dediğim gibi o zaman ahlaki kurallar göreceli olur. Değişebilir. Mesela kimle evleneceğiz? Bir kişinin kız kardeşiyle evlenmesi dinen haramdır. Annesiyle evlenmesi dinen haramdır. Neye göre? Dine göre haramdır. Başka yani bu kuralı koyan başka bir etki var mı? Yok. Bazı kabileler var şu anda Amazon'da ensest ilişki içerisinde hayvanlar gibi yaşayan. Peki ateizm bu konuda bize bir şey sunmuş mu? Hayır. Kural koymuyor ki ateizm, Allah'ı inkar etme. Allah'ı hayattan çektiğiniz zaman insanın kesinlikle hayvandan bir farkı kalmaz. İkinci mesele varoluşsal anlam. İnsan ölüm, adalet, kader gibi sorularla yüzleştiğinde yaratıcı fikrini arar. Nedir bu? Adalet. Neye göre adalet? Ölüm. Neden ölüyoruz? Doğumumuz. Neden doğuyoruz? Bütün bu gibi sorular o Allah'ın varlığıyla ilişkili sorulardır. Kader meselesi kim belirliyor? Ben önlem aldım, tedbir aldım. Bir şeyin olması için gece gündüz çalıştım ama sonuç istediğim gibi olmadı. Buradan şunu anladım. Ne kadar tedbir alırsam alayım, sonuç benim elimde değil. Peki kimin elinde? Yaratıcının elinde. Dinin verdiği cevap bu. Üçüncü mesele ise toplumsal birlik. Bizi bir arada tutan mefhumlar var. İlkeler var. Ortak bir inanç zemini. Bireyleri kolektif bir aidiyet duygusuyla bir arada tutar. Bu tarihte hep görülmüş sosyolojik olarak inanç çok etkili. Birlikte tutma konusunda. Yaratıcının varlığını sorgulamadan reddeden bir toplum değer boşluğuna düşer. Şu an dikkat edin, yaratıcının varlığıyla insanlar ilgili hep şek şüphe, ateizm çoğalıyor, deizm artıyor günden güne. Dikkat edin, yavaş yavaş bir anlam boşluğu yaşanmaya başlandı gençlerde, toplumda, bireylerde. Bu da psikolojik sorunlara neden oluyor.
Çünkü dediğim gibi soru soruyor. Bunu işte yapmak uygun değil. Neye göre uygun değil? İşte din böyle. Ben dine inanmıyorum. Allah böyle. Ben Allah'a inanmıyorum diyor. Neye göre o zaman? Kanun kalıyor, yasa kalıyor. Yasa dini olmadığı için yasa dışı hareketi gizli yaptığın zaman kurtarabiliyorsun kendini. Ama din diyor ki eğer dünyada kurtarırsan ahirette kurtaramayacaksın. Senin yakanı bırakmayacağım diyor. Böyle bir iddia var orada. Bu nedenle de inanç çok etkili oluyor insanların hayatında ve toplumu birlikte belirli kurallar etrafında toparlama konusunda. Modern birey özellikle bilgi çağında yaşamasına rağmen anlam yitimine uğramıştır ve uğruyor çağımızda. Dini mefhumların zayıflamasıyla birlikte birey kendi inanç zeminini rasyonel temelde yeniden kurmak zorundadır. Yani yeniden anlamlandırmak zorundadır. Yoksa çok büyük bir sıkıntı yaşayacak insanlık. Bu noktada yaratıcının varlığını araştırmak sadece metafizik bir uğraş değil, kimliksel ve kültürel bir zorunluluk haline gelir. Araştırmayan toplum inancını kaybeder, inancını kaybeden toplum ahlakını ve birliğini kaybeder, yitirir. Bir araya gelemez. Artık onu bir arada tutacak bir şey kalmaz, ilke kalmaz. Bu nedenle e, din için, inanç için ne demişiz biz? Toplumun temel çimentosudur denmiştir. Bugünkü konumuz da burada sona erdi. Geçen hafta dediğim gibi Yüce Allah'ın varlığını, var olup olmadığını araştıra, araştırmanın birinci nedenini sunduk. O da fıtri dedik. Genetik yazılımımızda mevcut dedik. İkincisi bugün neydi? Def'u dıraril muhtemel. Muhtemel zararı önleme özelliğimiz dolayısıyla Yüce Allah'ın veya Yüce Yaratıcı'nın var olup olmadığını araştırmalıyız.